Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgili olsun. Adana'dayız. Lezzet Festivali'ndeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere güzelce Seyhan Nehri üzerinde tekne turu yapıyorlar arkadaşlar. Ve bu havada arkadaşlar, Adana'nın sıcağında yüzmeye çalışan çocuklar suya atladılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzmeye çalışıyorlar. Gerçekten Adana çok sıcak şu an. Evet, şöyle birazcık da etrafımızı izleyelim. Gördüğünüz gibi herkes yemekten sonra bayılmış durumda arkadaşlar. <laughs> Şaka bir yana serinlemeye çalışıyorlar. Adana çok sıcak şu an itibariyle ve her yer duman oldu arkadaşlar. Kebap kokuyor, döner kokuyor, lezzet kokuyor arkadaşlar. Bizler de bu güzel günün tadını, keyfini çıkarıyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle Seyhan Nehri'nin olması da Adana'mız için muhteşem bir güzellik arkadaşlar. Şöyle bakalım birazcık daha köprünün üzerinde arkadaşlar felaket derecede bir yoğunluk var. Evet. Çocuklar da köprüden atlıyorlar arkadaşlar. Şimdi onları izleyeceğiz. Bakalım nasıl yapacak, atlayabilecek mi? Evet, atlamaya çalışıyorlar. Polis de geldi. Niye atlıyorsunuz falan diyor. İşte onları uyarıyor arkadaşlar. Bakalım. Belki atlayacak, belki de atlamayacak. Arkadaşlar biz böyle güzelce manzaralarımızı izlemeye devam edelim. Şu kalabalığı izleyelim arkadaşlar hep birlikte. Ve bakalım atlayacak mı o çocuk? Herkes onları izliyor arkadaşlar. Evet, onlara da aşağı inin diyor polis. Abi son kez atlayayım da çıkayım diyor çocuk. Bakalım atlayacak mı arkadaşlar? Of. Atlayışını gerçekleştirdi. Çünkü başka çıkış yolları yoktu. Hadi oğlum, atladı. Aferin. Ama inşallah kazasız belasız çıkarlar. Polis de mecburen çıkmaları için o şekilde izin verdi. Bir daha çıkmasınlar diyor. Uyarıyor. Güzel bir şekilde uyardı. Görevini yapıyor. Helal olsun. Tebrik ediyoruz polisimizi. Evet arkadaşlar, şöyle Lezzet Festivali alanımızın bir bölümünü göstereyim size arkadaşlar. Muhteşem bir kalabalık var. Ve arkadaşlar aklınıza gelebilecek her türlü lezzet şu an bu gördüğünüz gibi devasa büyüklükteki olan festival alanımızda. Bu festival alanında muhteşem güzel lezzetler var. Yani acıkmayan insanın bile acıkası geliyor. Hepinizi Adana'ya Lezzet Festivali'ne bekliyoruz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Hoşça kalın. Deniz Yıldızı'nda kalın. Aşkla kalın arkadaşlar.